Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün sizlerle Lego animasyonlu gibi bir şey, bir video çekeceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar, videom bitmiştir. Bu benim ilk videom için biraz olduğu için biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama bir dahaki çektiğim videolarda söz daha iyi yapacağım. Videomda memnun olduysanız like ve abone atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.